Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç'un Bodrum'da yaptığı açıklamalar gerçekten de önemliydi. Özellikle transfere dair bu program içinde tüm spor kamuoyu içinde çok fazla konuşulacak konuya açıklık getirdi. En Nesyri transferi özellikle en çok konuşulan konuydu herhalde. Ben Sayın Ali Koç'un ve yönetim kurulunun Mario Branco ile birlikte bu konuda çok ısrarcı olduğunu biliyordum ama son 48 saat demesi gerçekten de artık bu transferde hem Fenerbahçe'nin ne kadar istekli olduğunu hem de artık şartların tam anlamıyla zorlandığını herhalde ifade ediyor ki bu 48 saatin de bir 12 saati geride kaldı.
Evet, tabii ben bitmesini bekliyorum transferin. Birincisi bu. İkincisi <clears throat> En Nesyri'yi niye bu kadar fazla istiyor Jose Mourinho? Yani bunu bir kere anlatmak lazım. Şimdi En Nesyri'yi ilk istendiğinde, ilk ismi gündeme geldiğinde o zaman yanılmıyorsam Batshuayi hala da durum belli değildi. Gerektiğinde Dzeko gibi, gerektiğinde Batshuayi gibi oynayabiliyor dendi. Yani şimdi Dzeko ve Batshuayi farklı oyuncular.
Çok farklı profil iki oyuncu.
Ama ikisini birden aynı potada eritebilen bir oyuncudan bahsediyoruz En Nesyri. En azından bana aktarılan bilgi bu ki ben de oyuncuyu birçok kez izledim. Son dönem daha da fazla izledim ve gerçekten de hem dinamik, hem pivot santrafor özelliği var, hem çabuk, hem bitirici vuruşu var. Bu yüzden hocanın sisteminde çok kritik bir role sahip. Sistemden kastım şu. Fenerbahçe'nin son hazırlık maçında dikkati çeken bir konu var. Birçok maçta da oldu ama geriden oyun kurmak. Geriden oyunu kurarken Fenerbahçe artık fazla pas yapıyor. Stoperleri, kalecisi, kanat oyuncuları ve oyunu geriden inşa etmeye çalışıyor. <clears throat> Geriden inşa etmedeki temel amaç ne? Şunu söyleyelim. Bu arada risklidir bu. Hani bir pas hatası yaptığında bravo.
Çok yüksek kalitedeki futbolcuların yapabileceği aslında bir oyun sistemi.
Bir pas hatası yaptığında ki 4-0 iken yanılmıyorsam oldu. Fenerbahçe Hull City maçında.
Hı hı.
Bir yanlış yaratılan top, kaptırılan top ve Fenerbahçe golü. Buradan gol de yiyebilirsin. Çok riskli ama evet Hull City maçında.
Hull City maçından bahsediyoruz. Arkadaşlarımdan rica edeyim, o maçın 11'i de vardı ki hem şu anda özet görüntüleri de var.
Evet.
Özet görüntüler üzerinden de devam edebiliriz.
Tabii. Güzel görüntüler de geldi. Artısı eksisi çok var ama dediğim gibi çok kaliteli oyuncularla bunu oynaman gerekiyor. Kaliteli oyunculara sahip Fenerbahçe ve bunu doğru yaptığında, oyunu geriden kurma işlemini doğru yaptığında rakibi üstüne çekiyorsun. Rakibe diyorsun gel benden topu al, gel bana baskı yap diyorsun.
Mesafeyi de yükseltiyorsun tabii ki.
Mesafeyi açıyorsun. Şimdi Kadıköy'de diyelim ki rakip senin üstünde çok fazla gelmek istemiyor, gelmiyor ya da deplasman neyse artık. Bu şekilde arka tarafta, arka bölgede alan yaratma.
Yani rakip yavaş yavaş üzerine geldiğinde ters toplarla, arkaya atılan uzun ters toplarla doğrudan kaleye ve sonuca gitme. Burada da En Nesyri'nin bu tip toplardaki seviyede bunları çok başarılı yaptı. Hem bağlantı oyunları, hem tek vuruşları, kafa vuruşları gibi net şekilde sonuca gittiği bölümler oldu. Bu yüzden En Nesyri'nin çabukluğu, Fenerbahçe oyunu geriden kurarken rakip üzerine geldiğinde arkaya atılacak bir topta En Nesyri'nin çabukluğu ve bağlantıları, topu indirmesi. İkinci bir özelliği, eğer diyelim sen yüklendiğinde oyunu rakip yarı sahaya yıktığında bitirici özelliği, pivot santrafor özelliği gibi özellikler Mourinho'nun sistemindeki en önemli unsurlardan biriydi. Bu yüzden çok fazla beklendi. Yoksa
Sol ayaklı santraforlar da <clears throat> ilgi çeker aslında. Sol ayak her zaman özeldir.
sol, vallahi artık bu da güzel gol.
Çok güzel gol.
Ya çok baksana kaliteli ayaklar. Bakalım bir kere daha. Evet, çok çok bitirici açıdan çok hoş.
Güzel gol.
Ya sol ayak, sağ ayak doğru, önemli ama burada şu çok değerli bir noktaya getirdi Fenerbahçe. Şampiyon olur olmaz bilemiyoruz. Mesela şurada da ben Mert Hakan'ın maçtan sonra bir videosunu gördüm sosyal medyada. Bu anı beklediğine dair, yani bu uzaktan şutun tesadüf olmadığını anlatan bir görüntüsü vardı. Sonrasında sordum. Hani bilmiyorum her kulüpte her hazırlık maçının analizi yapılıyor mu diye. Ben Hull City maçının mesela analizi yapılmış ve hatta şöyle bir bilgi verilmişti bana.
Maç öncesi analizden bahsediyoruz değil mi?
Tabii tabii maç öncesi.
Büyük ihtimalle diğer kulüplerde yapıyordur tabii.
Tabii. Tabii. Yani burada da maç öncesi analizde kalecilerin stoperlerin arasına girdiği, oyun kurduğu ve hücuma evet önde olduğu tespit yapılıyor.
Önde, biraz daha önde oldu.
Özetle Fenerbahçe her oyunu oynayabilecek bir kadroya sahip.
Şimdi ben bu kadroyu neden istedim arkadaşlarımızdan onu bahsedeyim. Şimdi geçtiğimiz günlerde de konuşmuştuk. Fenerbahçe'nin özellikle Mourinho ile birlikte geriden oyun kurma özelliğine sahip bir takım hüviyetine bürünecek olması. Bunun da üzerinde çok duruyorsunuz, farkındayım. Şimdi geriden sadece savunma hattı ile ilgili konuşmamak gerekiyor ama savunma hattından başlayalım. Djiku ligin en ayağı düzgün stoperlerinden bir tanesi. Altıda oynayabiliyor, stoper de oynayabiliyor. Çağlar hakeza aynı şekilde. Çağlar'ın hala sol ayaklı mı sağ ayaklı mı olduğunu tartışıyoruz. Yani sol ayağını kullanıyor, sağ ayağını, ikisini de çok iyi bir şekilde kullanabiliyor.
Tuna araya girmek istiyorum. Ayağı çok düzgün olması çok değerli. Kesinlikle bu birinci özellik, birinci unsur. Ama şu da var. Ayağı düzgün oyuncular da pas hatası yapabiliyor.
Tabii ki.
Buradaki temel konu Kalite bir noktaya kadar seni taşır ama bir noktada da oyuncuların, sonuçta ben sana pas vereceksem ve benim ayağım düzgünse senin de kendini göstermen lazım.
Pozisyon alması.
Evet, pozisyon alması ve rakip baskı yaptığında orta sahadaki ya da kanatlar ya da diğer oyuncuların kendilerini göstermesi çok önemli. İstersen Bonucci ol. Yani topu çok iyi oyuna soktuğu için söylüyorum.
Tabii.
Bu çok değerli ama oyuncuların, yani yarın öbür gün şunu söylüyorum ya, Fenerbahçe oynarken rakiplerin Fenerbahçe'nin oyunu geriden kurmasına yönelik bir takım antitezleri olacaktır.
Mutlaka.
Burada da topu alacak ya top isteyen oyuncuların da çok kritik öneme sahip olduğunu anlatmaya çalışıyorum.
Şimdi bu kadro üzerinden konuştuğumuzda top özellikle Fenerbahçe'deyken Bertuğ biraz daha savunmanın önüne gelip Fred biraz daha ön tarafta 8 numara ile 10 numara arasına giren ve o bağlantı oyununu yapmaya çalışan bir oyuncu hüviyetinde ki Jose Mourinho'nun en beğendiği isimlerden bir tanesi olduğunda özellikle kampı takip eden arkadaşlarımız söylüyor. Şimdi Oosterwolde oynadığı dönemde Ferdi, sağ bekte Osayi ve Mert, savunma hattı. Önünde Bertuğ, İsmail, Fred ya da Fenerbahçe'nin oraya bir transfer yapması durumunda zaten hücum hattını saymaya gerek yok. Kaliteli ayaklar. Yani Jose Mourinho'nun aslında gelmeden önceki oyun planında daha hızlı ve geriden topla birlikte çıkan bir takım hüviyetinde Fenerbahçe bunu yapabilecek en iyi takımlardan birisi olarak görülüyor. Katılır mısınız? O yüzden de bu kadroyu rica etmiştim.
Ben katılıyorum ve zaten Fenerbahçe'nin yani şu anda ligin en geniş ve en kaliteli kadrosuna sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Geçen sene de durum benim için aynıydı. Yani Galatasaray şampiyon oldu. Yani çok küçük farklar vardı ama o küçük farklarda bence Fenerbahçe kadro olarak daha öndeydi. Benim şahsi fikrim geçen sene hep anladım. Şimdi daha da güçlendi. Bu yüzden birçok A, B, C, D planları göreceğiz ama ana plan, ana oyun az önce anlatmaya çalıştım. En-Nesyri'nin en uçta olduğu, oyunu geriden kuran, ters toplarla, uzun toplarla çıkan, tempolu oynamaya çalışan, gerektiğinde oyunu yani rakibe göre gerektiğinde belki tempoyu düşürecektir. Daha stratejik oynayacaktır ki bunları gerek Roma'da gerek Inter'de fazlasıyla yaptı. Real Madrid çalışırken yanılmıyorsam Barcelona'nın önünde tabii gol rekoru kırdı. Mourinho'lu.
La Liga gol rekoru kırıldı tabii.
Yani şimdi Jose Mourinho'yu bir şey sınıflandırmak çok doğru değil. Ya şöyle oynar. Jose Mourinho Barcelona'nın önünde gol rekoru kıran takımı da yönetti. Gitti Roma'yı Avrupa şampiyonu da yaptı.
Inter.
Gitti Inter'i Şampiyonlar Ligi şampiyonu da yaptı.
Şampiyonlar Ligi şampiyonu.
Bu yüzden bence yani zannettiğimiz kadar Jose Mourinho tek tip oynayabilen ya da oynatan bir teknik adam değil.
Bir virgül